Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan'da parlamenter sistem kaosu devam ediyor. Yunanistan'da hiçbir partinin mecliste hükümet kuracak çoğunluğu elde edememesi kaosa neden oldu. Nikos Androulakis, Tsipras ve Mitsotakis'ten sonra kendisine verilen hükümet kurma görevini kabul etmedi. Yunanistan'da yirmi bir Mayıs'ta düzenlenen genel seçimlerde üçüncü olan PASOK-AKINEL İttifakı lideri Nikos Androulakis, Cumhurbaşkanı Katerina Sakellaropoulou'nun kendisine verdiği hükümet kurma görevini reddetti. Cumhurbaşkanı Sakellaropoulou'nun hükümet kurma görevini vermek üzere makamına davet ettiği Androulakis, sandıktan çıkan sonucun koalisyona imkan tanınmadığını belirterek hükümet kurma görevini iade ediyorum dedi. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada, Sakellaropoulou'nun seçim sonuçlarına göre parlamentoda grubu bulunan tüm parti liderlerini, anayasanın otuz yedinci maddesi gereği yarın yerel saatle on bir nokta sıfır sıfırda Cumhurbaşkanlığına davet ettiği belirtildi. Daha önce de seçimde birinci parti olan Yeni Demokrasi'nin lideri Kyriakos Mitsotakis ve ikinci parti olan Radikal Sol İttifak'ın, SYRIZA, lideri Alexis Tsipras da koalisyon için gerekli şartların bulunmadığı gerekçesiyle görevi iade etmişlerdi. Yeni seçim sistemine göre ikinci kez sandığa gidilebilir. Yunanistan'da bu yıl ilk kez uygulanan seçim sistemine göre, sandıktan çıkan sonuçlar herhangi bir partinin tek başına iktidar olmasına izin vermezse koalisyon için görüşmeler yapılacak. Koalisyon için uzlaşıya varılamaması halinde ise seçmenler için ikinci kez sandık kurulacak. Sandığa ikinci kez gidildiğinde, birinci partiye en az yüzde yirmi beş oy alması kaydıyla üç yüz sandalyelik parlamentoda oy oranına bağlı fazladan yirmi ila elli sandalye verilecek.